Üç merkez tamam.
Asmin arabadayım. Miran'ın arabasını takip ediyoruz.
Altay nasıl yaparsın böyle bir şey? Altay çabuk geri dön. Ne olur gözünü seveyim Altay.
Asmin yapamam bak. Hem yanımızda polis memuru da var. Merak edilecek hiçbir şey yok. Şimdi bırakamam peşini. Kapatmam lazım. Kapatmam lazım Asmin bak. Merak edilecek hiçbir şey yok. Ben seni ararım.
Altay!
Bak uzaklaşıyor. Sakın gözden kaçırma onu.
Zanlıyı takipteyiz. Gri bir minibüs. Plakası otuz dört F G doksan beş otuz dört. Zanlılar silahlı. üç ya da dört kişiler. Birisinin Miran Bedirhan olduğu bildirildi. Tamam.
Merkez otuz dört elli üç anlaşıldı. Yol üstündeki ekipler uyarıldı. Uygun bir yerde barikat kurulacak. Miran Bedirhan birçok suçla aranan azılı bir katil. Dikkatli olun. Takviye gelmeden bir şeye girişmeyin. Tamam.
Anlaşıldı merkez tamam. Yol üstünde barikat kuruyorlar. Birazdan mevkini bildirirler.
Bu sefer olacak. Bu sefer yakalayacağız o namussuzu.
Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru ne olur ya Rabbim sen koru.
Ah deli oğlan peşlerine mi düşmüş yoksa?
Deli gide deli bıraksa ya polise yok illa kendi yapacak.
Kızım ne yapsın çocuk, buraya kadar dayandı artık.
Anne bana savunma Allah aşkına, bizi bu halde burada bırakıp kendini nasıl böyle bir tehlikeye atabilir, aklım almıyor.
Anne babama bir şey olmaz değil mi?
Oğlum. Anneciğim baba polislerle beraber. Sen sakın merak etme olur mu annem? Şirin. E, evdekilere de bir şey yapmaya kalkmış olmasın. Şirin konuştunuz mu Ahmet?
Yok Asmin Hanım, merak etmeyin siz. Evdeki arkadaşlarla konuştuk. Tüm tedbirleri artırdık.
Ne olur çok dikkatli olsunlar. Ne olur. Oğlum gel annem yanıma.
Merak etmeyin Asmin Hanım. Her şey yolunda.
Gel anneciğim yanımda dur. Yanımda dur. Anne yapma.
Sen nereye bakıp duruyorsun Azim?
Ağam, şu arkadaki araba hastaneden beri peşimizdedir ağam.
Ulan bu sümüklü sığırın arabası. Ulan bak sen bak. Ulan kedi olduğunda fare mi tutmaya çalışıyorsun Deyyus?
Aman diyeyim ağam. Şimdi sırası mı? Yapma gözünü seveyim.
Ulan ben senin anan...
Memur bey, kusura bakmayın ama ben artık evime gitmek istiyorum.
Tabii ki. Şuraya bir imzanızı alabilir miyim? Bir ekip otosu sizi evinize kadar refakat edecek. Evet.
Altay neredesin ya? Neredesin Altay?
Asmin şimdi hiç sırası değil, kusura bakma.
Anne meşgule aldı. Bir şey mi geldi başına yoksa?
Kızım. Belki müsait değildir çocuk.
Anne, babam ne zaman eve gelecek?
Oğlum, babanın biraz işi varmış. İşini bitirir bitirmez gelecek eve, tamam mı anneciğim? Hadi biz eve gidelim artık. Kardeşin yanına gidelim, olur mu? Hadi ben alayım eşyalarımı, sen de.
Hadi sen de oyuncaklarını al yavrum. Hadi yavrum. Gel.
Oğlum dur, elimi tut anneciğim.
Merkez otuz dört kırk sekiz malum araç hızla bulunduğunuz yöne doğru seyir halinde. Araçtakiler silahlı ve tehlikeli. Dikkatli olun, tamam.
Otuz dört kırk sekiz merkez. Yolu kestik, bekliyoruz, tamam.
otuz dört elli iki dinlemede.
Merkez otuz dört elli üç, iki kilometre kadar ilerinizde polis barikatı kuruldu. Çatışma olabilir. Dikkatli olun.
Anlaşıldı merkez, tamam.
Ulan gel bakalım gel. Ben sana birazdan göstereceğim Hanya'yı da Konya'yı da. Yavaşla biraz, yavaşla. Yavaşla.
Aha, Hasip bunlar yavaşlamaya başladı. Ulan görüyor musun Hasip, bak bak, yüreği yetmedi. Ne oldu lan, korktun mu Deyyus? <laughs>
Hazır olun. Araç yaklaşıyor.
Ağam. Polisler yolu kesmiş ağam.
Ulan görüyor musun Hasip? Ulan bizi tuzağa itti. Ulan koyun gibi güttü bizi it oğlu it.
Ağam emrin nedir?
Ağam. Buraya kadarmış ağam. Çok kalabalıklar. Geçemeyiz, yapma etme, gözünü seveyim ağam.
Ulan bana bak, bas gaza. Eğer durursan var ya beynini dağıtırım. Hasip sen de sus. Korkudan altına yaptın neredeyse. Bas ulan.
Amirim bunların duracağı yok.
Siper alın, kendinizi koruyun. Talimatımı bekleyin.
Yanlarından, yanlarından geç. Bas gaza, bas bas bas, durma.
Arabalara çabuk! Takip edeceğiz. Çabuk çabuk!
Ay şerefsizler! Fırla çabuk, fırla, fırla!
otuz dört elli üç merkez. Zanlı barikatı açtı. Takipteyiz, tamam.
Allah kahretsin. Ben gidip Ferit komisere haber vereyim.
Merkez otuz dört elli üç. Mesafenizi koruyun. Hiçbir müdahalede bulunmayın. Tamam.
<laughs> Ulan benimle başa çıkacak aynasız daha anasından doğmadı. Gördün mü Hasip nasıl sıyrılıp kaçtık ha? Ulan boşuna telaşlandın boşuna. Ne oldu Hasip? Korkudan dilini yuttun değil mi? Konuşsana lan ha! Hasip. Hasip. Hasip ne oldu ya? Konuşsana Hasip. Hasip. Ulan oradan öküz gibi bakmayın. Gazlı bez ver ulan. Gazlı bez ver çabuk. Hasip. Hasip.
Buraya kadarmış ağam.
Yok Hasip yok. Hasip izin vermem Hasip. Bana bak Hasip. Hasip yok. Hasip kardeşim bana bak. Hasip bana bak. Hasip bana bak. Burada kal Hasip. Ulan bana bas. Gaza bas. Hasip. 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 Hasip.
Komiserim, Miran Bedirhan.
Ne olmuş o namussuza, yakalandı mı?
Yok komiserim ama arkadaşlar takipte şu an. Bir hastaneyi basmış. Asmin Batı günü kaçırma girişiminde bulunmuş. Kadının kocası müdahale edince arabasına atlayıp kaçmış. Kurulan barikatı açtı. Şu an iki aracımız yakın takipte.
Ulan neler olmuş daha benim yeni haberim oluyor. Hadi fırla.
Dikkat et. Dikkat et! Herkes iyi mi? Allah kahretsin! İş değil, olacak iş değil. Faydası yok, faydası yok. Hemen bir çekici çağır. Ara hemen bir çekici.